10 Numara Elektrik'ten herkese merhabalar. Bugün sizlere şerit led kontrol cihazlarını tanıtacağız. En solda bulunan kumandalı tuşlu 36 amper RGB kumandası şu şekilde geliyor. Ürünümüz maksimum 25-30 metreye kadar RGB şerit led çalıştırır. Daha fazlasını çalıştırmak isterseniz repeater'la desteklemeniz gerekiyor. Daha ince ayrıntınız olursa bu ürünle alakalı arayıp sormanız ya da mesaj atmanız bize yeterli. Bu ürünse bir önceki tanıttığım ürünün dokunmatiği. Tamamıyla ürün dokunmatik, telefon gibi, istediğiniz gibi, istediğiniz tonda, istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Bu ürün ise normal şerit ledleri açıp kısmaya, ışık şiddetini açıp kısmaya yardımcı oluyor. Normalde hani evlerde olur, anahtarlarda böyle ışığı açıp kısarsınız. Bu ürün de tam ona yarıyor. Dokunmatik daha şık ve daha güzel bir konfor sağlıyor. Bu ürün ise dimmer cihazımızın tuşlu olanı. Fiyat performans olanı. Normal bütün ürünlerimizin fiyatı iyi. Tüm ürünlerimizin fiyatı güzel. Lakin ben daha uygununu istiyorum, çok kullanmıyorum diyorsanız şerit ledlerinizi dim etmek için tuşlu olanı da alabilirsiniz. Daha başka sorularınız olursa, sormak istedikleriniz olursa bize sorabilirsiniz. Ufak bir ayrıntı geçeyim. Bu 36 amper dimmer'da 30 metreye kadar çalıştırır. Dokunmatik olan da 30 metreye kadar çalıştırır. Dokunmatik RGB kumandası ise 25-30 metre arası. Dokunmatik olmayan tuşlu olan da 25-30 metre arası. Daha fazla çalıştırmak isterseniz repeater bağlamanız gerekiyor. Sormak istediğiniz bir şey olursa da direkt bizi arayabilirsiniz. İyi günler.